Evet sevgili izleyenler, İş Dünyası programının konuğu İzobir Yönetim Kurulu Başkanı Şükrü Bulgur oldu.
TV Kayseri ekranlarında yayınlanan Serhat Karaosmanoğlu'nun hazırlayıp sunduğu İş Dünyası programının bu haftaki konuğu İzobir Yönetim Kurulu Başkanı Şükrü Bulgur oldu.
Reel sektörde yaşananların ele alındığı İş Dünyası programından merhaba. Bu haftaki programımızda izolasyonu ele alacağız. Konuğumuz İzobir Yönetim Kurulu Başkanı Şükrü Bulgur.
Bulgur, 17 yıldır bu sektörde hizmet verdiklerini ve yalıtım işinin kendileriyle özdeşleştiğini belirterek, sprey poliüretanla çok kısa bir zamanda bina yalıtımını bitirebildiklerine dikkat çekti.
17 yıldır yalıtım sektörünün içerisinde bir fiil çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ama işimiz hep izolasyon olmuştur. Yani başka branşlara, başka alana, başka bir dallarda hiçbir zaman ticaretimizi düşünmedik. Başka alanlara atılmayı da düşünmedik. Çünkü biz firmamız adına branşlaşmış bir firmayız.
Evet.
İzolasyon konusunda kanalize olmuş, hedefimize göre misyonumuzu ve vizyonumuzu belirleyip hedefimize doğru emin adımlarla ağır ağır giden bir firmayız.
Bulgur, tam yetkili TSE belgelendirmesine sahip bir firma olduklarını ve çalışan bütün ustalarının da çalışma sertifikaları ve yetki belgelerini yurt dışından aldıklarına vurgu yaptı.
Biz Türkiye'de sprey poliüretan olaraktan 10.981 ısı iletkenlik müfredatına göre TS'lendirdik.
Evet.
Yani İzobir firmasını, şurada arkadaşlarımız zoomlarsa, İzobir firması artık kullanmış olduğu bütün ürünleri TS'lidir.
Evet.
10.981 ısı iletkenlik müfredatına uygundur. Bu süreci yaklaşık 2 yıldır İzobir firması sürdürüyor.
Evet. Uzun bir süreç.
2 yılda biz standart belirledik Serhat Bey, standardı belirledik biz.
Tabii daha önce belirlenmemiş standartları belirlediniz.
Evet, yani olmayan, kesinlikle yani olmayan standartları biz dedik ki burada bunun TS ile beraber sürdürmüş olduğumuz çalışmalarda deformasyondan önceki sıkıştırma gerilimi diye bir süreç var.
Bu manada da ilki teşkil ettiniz.
Burada deneyi var. 10 tane farklı deneylerle beraber biz bu standardı belirleyip bu belgeyi almaya hak kazandık ve TS de bu anlamda bize teşekkür etti. Çünkü bizden sonraki firmalar artık süreci anlamında bir standarda sahip olacaklar.
Evet. Yani TSE'nin bu konuyla ilgili standartlarını birlikte araştırarak oluşturdunuz. Bu manada bir ilki gerçekleştirdiniz. Bundan sonraki standartlar bu kriterler üzerinden verilecek ve çıkartılacak, değil mi?
Kesinlikle İzobir'in oluşturmuş olduğu kriterler üzerinden artık bundan sonraki TS belgeleri verilecektir.
Peki. Evet.
Burada en önemli olan şey nedir? Bizim ısı, su, ses ve nem yalıtımını tek parça halinde sağlayan bir malzemeye, harika bir malzemeye sahip İzobir. Yani uyguladığı malzeme hem ısı, hem su, hem ses yalıtımını, ayrıca nem yalıtımını tek parça halinde çözüyor.
Evet. Evet.
Hakikaten enteresan bir malzeme. Biri bana dese inanmam. Ama burada işte bunun kanıtı var. En önemlisi lambda değeri, yani bir malzemenin ısı yalıtımında kullanılan bir malzemenin ısı iletkenlik katsayısıdır.
En önemlisi budur. Bir malzemenin ısı yalıtımında kullanılan bir malzemenin en büyük test sonucundaki 10 ayrı, 10 ayrı testteki sonucundan en önemlisi ısı iletkenlik katsayısıdır. Bizde bu binde 20'dir.
Evet.
Bu şu anlama geliyor. Dünyanın en iyi şu ana kadar üretilmiş en iyi ısı yalıtım malzemesidir. En yakın muadili binde 40'la diğer ürünler başlıyor. Yani diğer yalıtım malzemeleri binde 35 ve binde 40'tan başlar. Bu şu anlama geliyor.
Evet.
Rakibine göre %100 daha az geçirgen bir malzemedir.
Evet.
Sprey poliüretan. Ve her ustam da uygulama sertifikasına sahiptir. Bu sertifikaları da biz yurt dışından alıyoruz. Yani şu anda Türkiye'de akredite olmuş sertifika veren sprey alanında firma yok.
Evet.
Düşünebiliyor musun İzobir'in bilimsel anlamda işine ne kadar değer verdiğini Serhat Bey?
Evet.
Yani benim 8-9 tane ustam var, 7 aracım var, 9 ustam var ve hepsi de sertifikalarını yurt dışından aldı. Çünkü Türkiye'de sprey poliüretan alanında sertifika verilecek akredite olmuş bir kuruluş yok.
Evet.